Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün sizlere okulda bir haftamı ve kitap alışverişimi göstereceğim. Okul başlamışken ben de vloglara başlayayım dedim. Artık sizlere video çekmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Bugün yirmi bir Ağustos, saat şu an akşam dokuz ve ben videoya erkenden giriş yapmak istedim. Yarın okula gidip teneffüs aralarında ders çalışacağım ve akşam eve geldiğimde size neler yaptığımı göstereceğim. Ve okuldan eve geldiğimde her gün T Y T Matematik'ten ikişer günü bitirirsem kırk dokuz güne T Y T Matematiği sizle birlikte tam on beş Eylül'de bitirmiş olacağız. Evet böyle, o zaman yarın sabah görüşmek üzere.
Deny the truth. No, you're bad for my health. No, this should be farewell. Why is it hard to let you go when I know it's best we're over? Why is it hard to cut the cord if I know it keeps me sober? I want what we had, but our future's a threat. Why is it hard to be alone if I know it keeps me sober?
Şimdi eve geldim, şöyle rahat bir şeyler giydim ve sizle birlikte şimdi T Y T Matematik'ten iki günü bitirmeye çalışacağım bugün. Lafı çok uzatmadan bence T Y T Matematiğe şimdi geçelim.
You be making moves that yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa. Slow it down like that. Just hold me down like that. Yeah.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
Akşam oldu ve ben T Y T Matematik'le alakalı işlerimi bitirdim. Bugünlük kitap alışverişimi ve neler aldığımı yarın göstereceğim. Yarın akşam göstereceğim büyük ihtimal. Ve bugün aşırı şekilde yani gözlerim yoruldu çünkü sabahtan beri bilgisayara bakıyorum. iki iki buçuk saat sanırım böyle oyun videosu falan izledim. Ve sonrasında da e, T Y T Matematiğe ve çarpanlara ayırmada doksan sorum vardı. Onunla ilgili son kontrollerimi yaptım çünkü yarın ödevim var. Ve ben bu ödevi fullledim. Ben şöyle bir taktik uyguladım. sıfırdan doksan ikiye kadar yapabildiklerimin hepsini yaptım. Geriye yirmi beş tane yapamadığım soru kalmıştı. Ben bu yirmi beş soruyu da sonradan bir kafa yordum bayağı bir. Yani bir saat falan iyi bir kafa yordum bu yirmi beş soruya. Hepsini takır takır tek başıma yaptım ve ben bunu tek başıma yaptım. Hani beni çok mutlu etti ayrı bir şekilde. Benim şu an okulda canımı sıkan şey şu ki Mat bir ve Mat iki diye bizim iki tane grubumuza ayrılıyor. Mat birde işte böyle çarpanlara ayırma, fonksiyonlar, polinomlar falan olacakmış herhalde. Ama Mat ikide e, böyle sağlam konular, parabol, trigonometri falan filan böyle ağır konular olacakmış. Ama hocamız Mat ikide bize katı cisimlerle başladı ve ben katı cisimlerden nefret ediyorum. Hani ayrı ayrı formülleri böyle çıkarmalı falan filan acayip garip sorular çözdük ve benim beynimi yaktı yani katı cisimler. Yarın eğer unutmazsam katı cisimlerden de video izlemeyi ve onun özet kağıtlarını çıkarmayı düşünüyorum. O zaman yarın okuldan sonra kitap alışverişimle sizin karşınızda olacağım. Evet, bugün ayın yirmi üçü ve artık videonun sonuna gelmek üzereyiz ve ben de size şimdi kitap alışverişimi göstereceğim. Şimdi şöyle Kitap Center'dan aldığım birkaç tane kaynak var ve okulun bize verdiği birkaç tane şöyle kaynak var. Bunları sizle birlikte açıp size göstereceğim. Öncelikle Kitap Center'dan başlayacağım. Kitap Center'dan aldığım kaynakları göstereceğim. İlk olarak eee, Matematik soru bankasını aldım Karekök'ün. üç D yayınlarının dil bilgisini aldım Türkçeden. Bunları şimdi videonun içinde göstereceğim. İçindeki yani neler olduğunu göstereceğim. Ve size birkaç tane de kaynak önereceğim. Okul dört tane kaynak verdi şöyle. Hiç bilmediğim bir yayın eviydi. Birey yayınları, hatta şurada Birey Play diye bir şey yazıyor. Birey'den çok emin değilim ama bu üç D yayınlarının dil bilgisi ve Karekök'ün matematiğini hocamız bize önerdi. Cidden ikisi de güzel kaynaklar. Kitap alışverişim şimdi böyleydi ve size Discord sunucusundaki on birlerin on ikilerin olduğu, hatta mezunların da olduğu bir sunucuda onların kaynak önermesini istedim. Çoğu kişinin aldığı, hatta tavsiye ettiği kaynakları size söyleyeceğim. Eğer emin olamıyorsanız kesinlikle hocanıza sorun. Ben şimdi sadece size kaynakları söyleyeceğim yani. Birincisi üç dört beş yayınları, ikincisi üç D'nin yayınları, üçüncüsü acil, dördüncüsü orijinal yayınları ve beşincisi de Apotemi'ymiş. Apotemi'yi sunucuda aşırı şekilde öneriyorlar bu arada. Yani bunlar alınacak ilk beşi söyledim size. Bunları hocanıza sormayı unutmayın. Bu Apotemi'yi falan filan erkenden çözenler varmış ama ben şu anlık çözmeyeceğim çünkü şu an çok erken. Okulda on birinci sınıfın ilk ünitelerine sadece birkaç derste başladık. Geriye kalan derslerde onuncu sınıfın tekrarını yapıyoruz. Ve o yüzden bu saydığım ilk beşi ben on beş Eylül'den sonrasında, yani okul tam açıldıktan birkaç ay sonra falan almayı düşünüyorum. Evet, kitap alışverişim de böyleydi ve size kaynak önerilerimi de yaptım. İleride alacağım kaynakları söyledim size. Şimdi okulun verdiği kaynaklarıyla başlayalım. Şu an Birey yayınlarındayız. Onun matematiğindeyiz. Ee, ben bu kaynağı ilk kez gördüğüm için şu an çok yorum yapamayacağım. Hani kimseden duymadığım bir kaynak olduğu için e, yani soruları iyi gözüküyor şu an benim için. Yani bu kaynağı bilmiyorum önersem mi önermesem mi diye, yani okul verdi. O yüzden size göstereyim dedim. Kimyasına bakalım. Kimyasında kuantum modelleri falan filan. Fizik. Bunun fizik, kimya, matematik bir de biyolojisini verdiler bize. Şöyle içi yine böyle bir şeyler. Son olarak da biyoloji. Biyolojiden nedense bir ümitliyim. Bu sene biyolojide bu kaynak işime yarar diye düşünüyorum. Soruları böyle. Okulun verdiği kaynaklar böyle. O yüzden bunları şöyle kenara koyuyorum. Hocamız bize Karekök'ün dil bilgisini önermişti ama ben o kaynağı tam bulamadığım için e, kitapçıdaki abi dedi ki e, üç D yayınları çok iyi dedi. Ben de bizim sunucudakilerden duymuş olduğum için üç D yayınlarını bir kere deneyeyim dedim. Dil bilgisi olarak ve çok sağlam ve kaliteli bir kaynağa benziyor yani. Çok iyi bir kaynağa benziyor. Dil bilgisi üç D yayınları. Bunu da buraya koyuyorum. Matematik hocamız bize on birinci sınıf matematik karekökü önerdi. Ortaokuldan beri karekökü görüyorum her yerde ama hiç karekökü almamıştım bu zamana kadar. Karekökü bu yıl ilk kez çözeceğim.
Çok sağlam bir kitap gibi gözüküyor. Okuldaki hocam bana strateji yayınlarının paragrafını almamı söyledi. Ben de paragraf olarak strateji yayınlarını aldım. Ve videonun başında çantama koyarken belki görmüşsünüzdür. O kaynakta hem paragrafı nasıl hızlı çözeceğinize, yani soru tipi olarak nasıl hızlanabileceğinize, hangi sorularda ne yapmanız gerektiğini adım adım gösteren ve konu anlatımlı bir şekilde size veren çok sağlam bir kaynak. Ve kırk beş günde yirmi soruluk, her gün yirmi soru çözerek kırk beş günde bitirebileceğiniz bir kaynakmış. Ve aşırı şekilde içi güzel ve mükemmel bir kaynak. O kitabı şu an gösteremiyorum çünkü hocamız okulda o kitabı aldı bizden. Bize fasikül fasikül bunları dağıtıp birlikte çözecekmişiz. O yüzden o kaynağı şimdi gösteremeyeceğim. Büyük ihtimal şuraya bir fotoğrafını falan koyacağım. Kaynak alışverişim ve önerdiklerim de bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda, yani T Y T Günlüğüm ikide görüşene dek hoşça kalın. Bye bye.